Arkadaşlar şunu da videoya eklemek istiyorum ki e, videonun sonlarına doğru, yani videonun altıncı yedinci dakikalarında biraz sinirlendim, birazcık söylendim. Sizlere sadece şunu belirtmek istiyorum. Eğer ki bu videonun başını izliyorsanız ve buraya atlamıyorsanız sizlere şunu belirteyim. Sakın ama sakın kısa vadede bir dolar olacak, bir sent olacak diyen insanlara inanmayın arkadaşlar. Sizlerin akli zekasıyla denge, e, pardon dalga geçiyorlar. Şu anda sinirliyim, konuşamıyorum, kuramıyorum, kusura bakmayın. E, çok merak ediyorsunuz, beş ila altı, pardon altı ila yedinci dakika arası olması lazım. Yani orada biraz sitem ettim. Oraları dinleyebilirsiniz. yedi ila sekiz dakikada olabilir. Şu an tam hatırlamıyorum. Kusura bakmayın. Her neyse, sizi çok fazla vaktinizi almayacağım. Videoyu izlerseniz çok sevinirim. Hadi videoya geçelim. Selam arkadaşlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Evet dostlar, bugün günün ikinci videosuyla daha karşınızdayım diyebilirim. Arkadaşlar bugün iki tane video atacağım. E, demiştim zaten diğer videoda da. Bir tanesi Shiba Coin hakkında, ikincisi de bir uygulama tanıttım arkadaşlar. O videoyu da izleyebilirsiniz dostlar. O videoda da yatırım yapmadan yatırım da yaparak para kazanabiliyoruz. Hem yatırım yapmadan hem yatırım yaparak dolar kazanabiliyoruz arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar o videoyu da kontrol edebilir. Dostlar bugün yeniden Shiba Coin'i inceleyeceğim. Ee, bundan sonraki gün e, Riff Coin olabilir arkadaşlar. Yani Riff Coin diye bir coin var. E, onu inceleyebilirim. Yani tam net karar vermedim ama o coin'i de çekebilirim arkadaşlar. Şu anlık düşünüyorum. Sadece düşünüyorum ama şimdiden söyleyeyim. Her neyse, e, çok fazla uzatmadan videoya girişimizi yapalım. Dostlar, e, videoya like atarak, kanalıma abone olarak bana çok büyük destek olabilirsiniz. Zaten son zamanlarda kanalımdaki e, izlenmeler düştü bildiğiniz gibi ve abonelerime de bildirim gidiyor mu gitmiyor mu tam bilmiyorum. E, bildirim geliyorsa arkadaşlar sizlere, e, gelmiyorsa da tümü yapın. Yani e, abone oldunuz ya, orada bildirim çan işareti var. Onun tümünü işaretlerseniz size benim attığım videolardan bildirim gelecek. Eğer ki tümü değilse arkadaşlar onu tümü yaparsanız bana destek olabilirsiniz. E, bir de tümü yapan arkadaşlara sesleniyorum. Size bildirim geliyor mu gelmiyor mu onu da lütfen yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. E, bir de bundan önceki attığım videoya arkadaşlar çok güzel bir şekilde destek çıktınız. Hem yorum olsun hem like sayısı olarak olsun. Hepinize çok büyük teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İyi ki benim kitlemsiniz. İyi ki beni izliyorsunuz arkadaşlar. Sizden çok ama çok teşekkür ederim diyorum ve hemen karşımıza Shiba Coin'imizi açalım arkadaşlar. E, fakat Shiba Coin'i açmadan önce ben bir şey daha göstermek istiyordum arkadaşlar. Hemen ilk olarak bir şey göstereceğim. Sonra Shiba Coin hakkında yorumlamamı yapacağım. Sonra arkadaşlar bazı kişiler yanlış anlayabiliyor. Bakın piyasanın haline bakın şu anda. Bitcoin şu anda ben bu videoyu çekerken an itibariyle yüzde sıfırlık bir artış içerisinde. Yani Bitcoin bu durumdayken, bakın Bitcoin bu durumdaysa arkadaşlar Shiba Coin'den ne bekliyorsunuz ki? Yani E, Bitcoin üç yüz bin T L'nin altına düşmüş arkadaşlar. E, yani Shiba Coin'den ne bekleyebilirsiniz bilirsiniz ki yani açıkçası kısa vadeli Shiba Coin'den bir şey bekliyorsanız beklemeyin. Şimdiden bunu söyleyeyim. Diğer coin'lere bakacak olursak bakın full kırmızı. Yani, e, Fan Token olsun, diğer coin'ler olsun, herkes aşağı doğru indikçe piyasa her gün olduğu gibi arkadaşlar bugün de kırmızı. Bildiğiniz gibi Elon Musk, e, Dogecoin hakkında yeniden bir şeyler yaptı. E, bir tek e, Dogecoin arkadaşlar pumplanmış durumda. Evet, Shiba Coin'imize geçecek olursak şimdi yorumlarımı daha özgürce yapabileceğime inanıyorum açıkçası. Çünkü bazı arkadaşlar, e, yorumlar kısmında görüyorum, yani seviyesiz seviyesiz yorumlar yapıyor arkadaşlar. Onları pek takmıyorum ama, e, yine de göstereyim dedim. E, şimdi Shiba Coin hakkında konuşacağım. Dostlar, az önce size ne gösterdim ben? Piyasayı gösterdim değil mi? Piyasanın hali gördüğünüz gibi berbat durumda. Ee, ben bu videoyu çekerken tam denk gelmiş yüzde sıfırlık bir artış oranında Bitcoin'imiz var. Ee, yüzde sıfır oranla yüzde birlik oranında artış oranında olan Shiba Coin'imiz var arkadaşlar. Fakat bu değerler bizim için hiçbir şey. Yani ne yüzde bir, yüzde bir arkadaşlar, hatta şu anda yüzde bir hiçbir şey. Neden biliyor musunuz? Şu an aslında bu yüzde bir gösteriyor ya, aslında biz zarardayız. Yani şu anda bunun kırmızı olması gerekiyor. Fakat değil. Bunun nedeni ise zaten her videomda neredeyse söylemiştim. Yeniden söyleyeyim, tekrardan bir hatırlatma yapayım. Gece saat üç, e, üçten sonra arkadaşlar, Türkiye saatiyle saat üçten sonra sıfırlanıyor. Yani piyasa sıfır. Bütün coinler sıfır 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 diye ilerliyor. E mesela şu anda Shiba Coin yüzde bir ise saat üçten sonra hemen sıfır sıfır sıfır. Yani artış oranları ve düşüş grafiği olanları arkadaşlar gece üçten sonra sıfırlanıyor. O yüzden çok ama çok dikkatli olun. Bugün yeşilde gördüğünüz bir coin, e, dünkü piyasa değerine bakın, ona göre yanıt verin veyahut da bir hafta süre içerisindeki piyasa değerine bakın, ona göre karar verin diyeyim. Bunu şimdiden hatırlatayım, çok yanlış yapmayın arkadaşlar. Her neyse, İlk olarak Shiba Coin'imizin hacimine bakacağız. Bakın hacimi şu anda karşımızda görüyoruz ki halen daha berbat bir durumda. Ben dün attığım videoda ne demiştim? Hacimi e, eğer ki düşükse bakın. Shiba Coin'in şu anda hacimi ne durumda arkadaşlar? Düşük. Hatta sadece düşükle kalmaz. Berbat denilecek kadar düşük bir durumda arkadaşlar. Yani e, Shiba Coin bu kadar kötü durumdaysa, e, yani Shiba Coin'i görüyorsunuz zaten, bu kadar kötü durumda olan bir coin'den, yani piyasa hacim değerine bakacak olursa kötü durumda olan bir coin'den kısa vadede, yani kısa vadede dediğim arkadaşlar ne olsun mesela ortalama iki ila dört hafta arası diyelim hadi biz buna. E, yani hadi bir ay diyelim, bir ay sallayalım. Bir ay içerisinde diyor ki bu hacim bize benden çok bir şey bekleme kardeşim. E şöyle bir durum olabilir, bakın hacimi artışa geçebilir fakat hacimin artışa geçmesi e sadece ve sadece Shiba'yı arkadaşlar yüzde beşlik yüzde onluk değerlerle oynatabilir. Fakat sonra yeniden hacimi düşüşe geçer. E bunu da söyleyeyim açıkçası, bunu da belirtmek istedim. Yani kısa vadeli olarak konuşacak olur isem Shiba Coin hakkında arkadaşlar kısa vadede pek bir beklentimiz Olmamalı ve olmayacak. Yani e, kısa vadeli beklentisi olanın da ol, yani kısa vadeli olarak sizleri kandıranların da e, sizin eğer kısa vadeli beklentileriniz varsa arkadaşlar olmasın, sizleri kandırana da yazıklar olsun diyorum. Hani kısa vadeli yok bir dolar olacak, yok bin saat olacak diyen kişileri izlemeyin arkadaşlar. Sizleri kandırıyorlar. Yani sizlerin o beyinleriyle kandırıyorlar ve sizlere o videoyu kilitliyorlar arkadaşlar. Ben de öyle bir şey yok. Ben gerçekleri konuştuğum için zaten benim videolarım az izleniyor. Ben de bilirim yok Shiba Coin bir dolar oldu. Yok işte Shiba Coin bir sent olacak. Yok işte Shiba Coin'in bir sent olacağı tarih belli oldu bilmem ne, bakıyorum. E, Shiba Coin yazıyorum. Yok bir dolar, yok bir sent. Yok arkadaşım yok. Hani nerede? Ben bir sent görüyor muyum burada? Sen görüyor musun? Şu an beni izliyorsun. Sen burada bir sent görüyor musun? Hani ben görmüyorum. Sen görüyor musun? Şu anda batmış. Yani sinirlendim ya. Her neyse. E, açıkçası arkadaşlar ben burada bir sent falan görmüyorum. Ben burada bir dolar da görmüyorum. Ya sen kimsin kandırıyorsun milleti? Hadi bir dolar olacak mı? İşte Shiba Coin bir dolar olabilir tarzı başlıklara bir şey demiyorum. Ama bir dolar oldu. İşte bir dolar geliyor. İşte e, nasıl diyeyim arkadaşlar? Öyle bir başlık atıyorlar ki insanları öyle bir kandırıyorlar ki kısa vadede bile insanları umutlandırıyorlar. Ya yapmayın arkadaşım, gözünüzü seveyim. Ya ne, ne diyeyim arkadaşlar, kötü bir söz de demek istemiyorum. E, her neyse biraz sakin kalmak istiyorum. E, dostlar şu anda ne bir sent olur ne bir dolar olur. Bak kısa vadede ne bir sent olur ne bir dolar olur. Yani kanmayın arkadaşlar, şöyle insanlara kanmayın lütfen. Yani bakın burada gerçekçi bir şekilde konuşmaya çalışıyorum. Belki kimilerin kalbi kırılıyor. Yani kimisi inanmak istemiyor ama arkadaşlar ciddiyim. Hani kanmayın artık şu kişilere, kanmayın, inanmayın. Tamam bir dolar olacak mı? İşte bir dolar olabilir mi tarzında başlıklar olabilir. Onlar hiçbir şey demiyor. Ama bir dolar olacak. İşte bir dolar oldu. İşte bir doların olacağı tarih. Ya kimse bilemez ki bunu. Bakın bu şu anda piyasayı görüyorsunuz. Sadece e, Shiba Coin üzerinden konuşmayayım. E, Bitcoin'de battı, Ethereum'de. Yani açık açık konuşmak gerekirse bütün coinler battı. Aslında kısa vadede kimsenin ümidi olmasın, olmayacak da. Eğer ki kısa vadede ümidiniz varsa siz geri zekalısınızdır zaten. Yani aklınızda bir sorun vardır. O yüzden dikkatli olun. Neyse çok fazla sinirlenmeyeceğim. O yüzden videoları izlerken dikkatli olun arkadaşlar. E, yorumlar kısmında da saçma sapan yorumlar yazıyorsunuz. Yok işte bilmem ne bilmem ne. Neyse çok fazla ağza almayacağım. Bu video için kusura bakmayın, biraz sinirlendim arkadaşlar. E, her neyse tekrardan başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın.